Ay. Boşa kürek çekmek bu olsa gerek ha. Alo, Mesut Bey.
Uzay Bey, dediğiniz gibi Aslı Hanım'ın annesinin dükkan kirasını ödedim. Bize Stavros diye birinden bahsetti. Aslı Hanım'a da söylemiş. Adresini buldurdum, size yolluyorum.
Tamam, tamam.
Kimsesi yok.
Yalnız yalnız yaşıyordu bu adam. Yalnız.
Allah'ım ne olur bir şey olmamış olsun. Ne olur bir şey olmamış olsun. Hayır ya.
Kızım yakını Başınız sağ olsun.
Hayır ya. Başın sağ olsun.
Yok, yok, yok. Hiç haberimiz yok. Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Hiç haberimiz yok. Ya, ya, vah, vah, vah.
Hayır ya. Gitti. Tek umudum.
Ne o?
Bilmem. Esmer kıza yazıyor.
Sana olabilir mi acaba?
Açalım mı?
Sence? Tabii ki de açalım.
Ya ne demek görmedim ya? Yıllardır bir ayağım Kosta, Yasemin bileklik görmedim ne demek ya?
Uzayım ekmeğimizin peşindeyiz. Gezmeye gitmiyoruz ya oraya.
Ya insan bir bakmaz mı? Çarşıya falan çıkmaz mı ya?
Çarşı çok pahalı ya, ben hiç çıkmam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aman çıkma Engin. Aman çıkma, paran gider Engin.
Sen ne zaman gideceksin bir daha Kos'a?
Yarından sonra.
Tamam. Gidiyorsun çarşıya, pazara, her yere bakıyorsun. Yasemin bileklik buluyorsun bak. Bu.
Tamam.
Fotoğrafını çekip atayım mı sana?
Benim telefon eski ya, açmıyor resim.
Oğlum alsana kendine yeni bir telefon.
Çok pahalı Uzay'ım.
Ya sen nasıl yaşıyorsun? Ben hiç anlamıyorum ya. Tamam iyi bak o zaman.
Tamam, unutmam ben. Şekeri atmıyorsan alayım.
Al Engin. Al, al Engin, şekeri de kullan Engin. Al Engin, iç.
Canın çok sıkkın.
Yarın on dört Şubat abicim. Sevgilisiz geçen on yedinci on dört Şubat'ım. Ondan önce de altın bağlıydı zaten.
Bir yandan iyi ya, masraf bu işler.
Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya.
Hoş geldin.
Ya kusura bakma böyle geldim ama aslında böyle gelmedim. Daha önce geldim. Oradan biraz baktım emin olmak için yalnız olduğuna.
Yapma böyle, bir şey olmaz.
Ateş?
Ateş anlar, merak etme.
Şey, ben iyi misin diye bakmaya geldim.
E işte.
Engin gidiyormuş Kos'a. Belki biz.
Evet.
Olmazsa ben de gideceğim zaten.
Hiç gerek yok Uzay.
Yok. Ben yapmak istiyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Tamam. Ben gideyim. Aslı.
Hı.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Sağ ol Uzay, senin de.
Sizin kaşenize de size de nelerle uğraşıyoruz. Aslı'nın annesi Faryalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.